Stockholm'dan herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Beşiktaş Avrupa Ligi'nde playoff turunda Lugano karşısına çıkıyor. Takımımız şu anda sahada ısınma hareketleri gerçekleşiyor. Biz de ısınmadan canlı yayınla karşınızdayız. Beşiktaş YouTube hesabında bu görüntüleri canlı olarak izliyorsunuz. Artık Avrupa Ligi'nde playoff'ta rakibimiz Lugano. Lugano bizim için yabancı bir rakip değil. Geçtiğimiz sezon Konferans Ligi'nde onlarla karşı karşıya gelmiştik. İstanbul'da hoş hatıralarımız yok ancak deplasmanda oldukça genç bir kadroyla mücadele ettiğimiz maçı iki sıfır kazanmayı başarmıştık. Bugün bambaşka bir Beşiktaş sahada, Avrupa Ligi'nde yoluna devam etmek isteyen bir Beşiktaş sahada. Takımımız kalede Mert Günok, defansı sağında Jonas Svensson, solunda Arthur Masuaku. Orta stoper ikilisi Gabriel Paulista ve Emirhan olacak. Önlerinde Cher Ndour Al-Musrati ikilisini, onların önlerinde Gedson'u izleyeceğiz. Kanatlarda Milot Rashica ve Rafa Silva, forvete Ciro Immobile ilk on biri olacak. Siyah beyazlarda ekrana da şu anda takımımızın ısınma görüntüleri geliyor. Sezona fırtına gibi başladık. Süper Kupa'da beş sıfırlık Galatasaray galibiyetiyle sezonu açtık. Immobile'nin iki golü, Rafa Silva'nın, Jonas Svensson'un ve Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun golleri vardı beş sıfırlık galibiyette. Ardından Trendyol Süper Lig'de ilk maçta Samsun deplasmanında iki sıfırlık bir galibiyet. Rafa Silva ve Gabriel Paulista'nın golleri vardı Samsun'da. Daha sonrasında Antalyaspor'u Tüpraş Stadyumunda dört iki mağlup etmeyi başardık. Burada da yine Ciro Immobile'nin iki golü, Ernest Muçi'nin bir golü. Siyah beyazlar oldukça iyi bir performansla sezona başladı diyebiliriz. Rafa Silva'nın da golü vardı. Burada Stockholm Arena yaklaşık on bin kişilik bir stadyum olduğunu söyleyelim. Ama tribün kapasitesine baktığımızda ve siyah beyazlı taraftarların oldukça ağırlıkta olduğunu söyleyebiliriz. Yani bugün maçı izlerken kulaklarınıza Beşiktaş tezahüratları oldukça fazla gelecek. Lugano'ya deplasmanı burada da, kendi evleri sayılan burada da yaşatacağımızı söyleyebiliriz. Ancak Lugano'nun burası tabii ki evi değil. Onlar da kendi evlerinden uzakta oynuyorlar. Thun Stadyumunda oynuyoruz. Zeminin suni çim olduğunu söyleyelim. Suni bir çimde oynuyoruz. Teknik direktörümüz Giovanni Van Bronckhorst dün basın toplantısında bu konuya değindi.
Özellikle iyi bir suni çimin kötü bir normal çimden daha iyi olduğunu dile getirdi. Bunu tercih edeceğini dile getirdi Giovanni Van Bronckhorst. Basın toplantısında Avrupa Ligi'nde bir sonraki tura, yani lig aşamasına geçmek istediklerini ifade etti. Lige iyi bir başlangıç yaptıklarını, hedeflerinin şu anda sadece Avrupa Ligi'nde lig yoluna, yeni sistemle lig yoluna dahil olmak istediğini ifade etti Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst. Bu statta olmak güzel. Maçı bekliyoruz. Playoff oynuyoruz. Gruplardan önceki elemeyi oynuyoruz. Gruplara kalmadan önce iki maç oynayacağız. Sezona iyi bir başlangıç yaptık. Hafta sonu iyi bir galibiyet aldık. Şimdi Lugano maçına hazırız. Her zaman hazırlandığımız gibi bu maça da detaylı bir şekilde hazırlandık dedi Van Bronckhorst. Rakibimizin maçlarını izledik. Fenerbahçe'ye karşı oynadığı maçları, Partizan'a karşı oynadığı maçları izledik. İyi oynayan bir ekip. Bu turda oynamayı hak eden bir ekibe karşı oynayacağız. İyi oynuyorlar. Bizim de iyi oynadığımızdan emin olmamız gerekiyor. Bizim için hedef basit. İki maçın sonunda gruplara kalmış olmayı istiyoruz ve hedefliyoruz. Hocamız aslında hedefi çok açık bir şekilde söylemiş. Hedef basit. İki maçın sonunda gruplara kalmış olmayı istiyoruz ve hedefliyoruz. Bu tur iki maç üzerinden oynanacak. Bugünkü maçın devamını İstanbul'da Tüpraş Stadyumunda oynayacağımızı belirtelim. Hemen bir hafta sonra bu karşılaşma oynayacağız. Hafta sonu da ligde bay olduğumuz için arada bir maç olmayacak. Üst üste iki Lugano maçı oynayacağız. İlk on bir hemen hemen üç maçta da aynıydı. Ben rakibi izleyerek daha çok ilk on biri belirliyorum. Kimleri kullanacağımı rakibe göre, kimlerin daha başarılı olacağını rakibe göre değerlendirerek karar veriyorum. Her maçın kendi ortamı oluyor. Yarınki maç farklı. Farklı bir rakip, farklı bir zemin dedi Giovanni Van Bronckhorst. Dün basın toplantısında bu açıklamaları yaptı. Bugün de ilk on birde bazı değişiklikler gördük. Cher Ndour ilk on birde. Cher Ndour, Al-Musrati orta sahası önlerinde Gedson, böyle bir üçlü. Orta saha belki Gedson'da daha yardıma gelecek bir Gedson. Solda Rafa Silva'yı, sağda Milot Rashica'yı. Forvet'te de Ciro Immobile'yi göreceğiz. Semih Kılıçsoy bugün yedek kulübesinde. Stoper'de de Ömer Kolin yerine Emirhan'ı izleyeceğiz. Bugün Gabriel Paulista'nın yanında Emirhan Topçu ilk on birdeki yerini alacak.
Sorulan bir soru üzerine, bu statta neden antrenman yapılmadı sorusu üzerine yedi saatlik yolculuğun sonunda antrenman yapmak yerine İstanbul'da kendi tesislerimizde antrenman yapmayı istedik. Benim tercihim her zaman bu yöndedir. Sentetik zemini Hollanda'dan alışığım. Hatta zaman zaman İskoçya'da sentetik zeminde maç oynadığımız olmuştu. İyi sentetik zemini kötü bozuk çime her zaman tercih ederim. Bu tarz zeminlerde hızlı oynayabilirsiniz. Yarın da ısınmadan itibaren zemine alışacağız. Şu andan itibaren işte futbolcularımızın ısınmadan itibaren zemine alışacağız demişti dün hoca. Şu anda da hem futbolcular hem zeminle hem de ısınma hareketlerini gerçekleştiriyorlar. Her oyuncu sentetik zeminde oynayabilir. Bir fark görmüyorum. Lugano için de farklı olacak. Onlar da normal maçlarını normal zeminde oynuyorlar. Onlar da bizim kadar sentetik zemine alışık değiller. İyi bir maç olacak. Kendi zevk aldığımız futbolu sahaya yansıtmak istiyoruz. İstanbul'a iyi bir sonuç alıp dönmeyi hedefliyoruz dedi dünkü basın toplantısında Giovanni Van Bronckhorst. Futbolcumuz Milot Rashica da dünkü basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Milot, buraya kazanmaya geldik dedi. Önemli bir karşılaşma olduğunu farkındayız. Burada kazanarak ikinci maçta İstanbul'da turu geçmekten emin olduğumuzu göstermek istiyoruz. Geçtiğimiz sezonla bu sezon bir değil. Bu sezon bambaşka bir takım olduk ve bunu da Lugano karşısında göstermek istiyoruz dedi Milot Rashica. Oldukça güzel bir hava olduğunu söyleyelim. İsviçre'de, Thun şehrinde. Burası aynı zamanda Thun takımının maçlarını oynadığı saha olduğunu söyleyelim. Stockhorn Arena. Burası Lugano'ya da oldukça uzak bir mesafe. Geçtiğimiz sezonda onlar maçlarını Zürih'te oynamışlardı. Bu sezonda Thun şehrinde oynuyor rakibimiz Lugano. Bu sezon Fenerbahçe'ye karşı bir playoff oynayıp kaybetmişlerdi. Partizan'ı eleyip Avrupa Ligi playoff'una kaldılar. Biz de Avrupa Ligi'nde playoff turundan başlıyoruz ve rakibimiz Lugano. Futbolcularımız bir pas bölümünü tamamladı. Şimdi daha farklı bölümde bir top kapma bölümüne geçileceğini söyleyelim. Kale arkalarının birisinde Mert Günok'un kale arkasında yoğunluklu Beşiktaş taraftarının olduğunu söyleyelim. Kam- ekrana da getiriyor kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı. Hatta orada bir büyük bir sadece Beşiktaş pankartıyla birlikte gurbetçilerimiz burada da takımı yalnız bırakmadılar. Hem ülkeden gelen hem de çevre ülkelerden gelen vatandaşlarımız, Beşiktaş taraftarı takımını hiçbir yerde yalnız bırakmadığı gibi burada da yalnız bırakmıyor.
Bugünkü maçı izleyecek taraftarlarımıza şöyle bir duyuru da yaptık resmi internet sitesinden. Ben de tekrarlayayım. Geçtiğimiz sezon konferans ligi eleme turunda Tiran'la deplasmanda oynadığımız müsabakada meydana gelen tribün olayları nedeniyle kulübümüze deplasmandaki Avrupa Kupası maçlarımız için taraftarlarımıza bilet satışına yasak getiren bir ceza vermişti. Söz konusu ceza daha sonra girişimlerimiz neticesinde sekiz Ağustos iki bin yirmi beşe kadar denetimli serbestliğe çevrilmişti. Bugünkü karşılaşmadaki maçı izleyen taraftarımıza maçta tribün olayları meydana gelmesi halinde bir sonraki deplasmanda oynayacağımız Avrupa Kupası maçında taraftarlarımız deplasman tribününde yer alamayacaktır. Bu çok önemli. Bugün sakin olup herhangi bir taşkınlığa sebebiyet vermeyip güzel futbol, güzel oyun, güzel gollerle beraber, galibiyetle beraber mutlu olacağımız bir akşamda inşallah. Kulübümüzün maddi manevi zarara uğramaması ve taraftarlarımızın gelecekteki maçlarımızda tribünlerde yer alabilmeleri adına Lugano maçını tribünden izleyecek taraftarlarımızdan maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar sadece takımımızı desteklemelerini önemli rica ederiz. Kulübümüz bu açıklamayı gerçekleştirdi. Resmi internet sitemizden bu şekilde bir uyarı gerçekleştirmiş oldu. Evet, biz yavaş yavaş Thun'dan, Stockhorn Arena'dan yayınımızın sonuna gelelim. Siyah beyazların ısınma çalışmaları devam ediyor. Biz de bu ısınma anlarından bir bölümünü sizlere canlı olarak ekranlarınıza getirdik. İnşallah kazandığımız, mutlu olduğumuz ve İstanbul'a galibiyetle döndüğümüz bir karşılaşma olsun diyelim. Herkese mutlu bir akşam diyelim. Hoşça kalın.